Kim var?
Boş geç. Salla geç.
Ha. Geç onları yani.
Yani.
C D D X. Du, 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 du.
Çok şeyli savunuyor AKP'yi ya. Fatoş'la da öyle bir şey aldı mı tamam Fatoş diyor. Konuşmayalım bu mevzuyu diyor.
Uy kılıç. Hem de ayrı.
Şimdi bir melek tasarımı vardı bunun. Ben bunun olduğunu bilmiyorum. Hep EK, AKP şeyleri gönderiyordu.
Ha, vardı.
Ben dedim ki bu dedim herhalde AKP'nin şeysi dedim ama bunun olduğunu bilmiyorum.
Güzel kazma.
Hmm,
İptal ettim ben onu, almadım. Kapattım melek tasarımı.
evet.
Sonra Fatma abla dedi ki melek tasarımı şey mi dedi. Ben şeyle Create'le alakalı olduğunu bilmiyorum.
Hmm.
İncil'ler gelmiş benim siteme dedim. Önce böyle baktım gerçekleri şunlar bunlar güzel, hoştu. Sonra baktım dini şeylerde AKP şeylere de girince öyleydi.
Sonra da öyle mi döndü? Ha,
Ben kapağı şutladım, ben sevmiyorum yani.
iyi yap.
Şey olarak ama onların da bunları yani mesela nasıl bu tarafın şeysi varsa şeyleri onların da var yayınları. <laughs> Şeyi gördün mü?
<laughs>
En son şeyde Facebook'tan göndermiş. Fotoğrafı gösterdim.
Kırıyorum.
Bu şey Amerikan Başkanı şey Obama hamile kadın
Kırıyorum. Hop.
Evet.
giydirmiş kafasını, hamile bir kadına koymuşlar demiş.
Ha, ha.
Bizimki de ufak tefek, onun karnı sarılmış, onun karnını gizliyor.
Kır.
<laughs>
Tayyip'te. Bak öbür adam ağır başlı.
Kır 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 kır.
Onun çıkarmıyorlar fazla karikatürünü.
Kır.
Hı.
Seviyor bu milleti onu. Yani şey olarak şimdiki fena değil.
Kır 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 kır.
Tayyip gibi değil.
Kırdım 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 kırdım
Çok tehlikeli.
Çok tehlikeli.
kırdım kırdım.
Aşırı.
O adam vicdanlı bak.
Me, me, megalomanlık var adamda Tayyip.
Hasta o. Normal değil.
Hasta evet o. Bir
Bak aynı şey, megalomanlık. Bak aynı şey.
evet.
İşte şimdi biz boşuna okumuşuz canım. Biz dönem aptalların şeyini okumamışlar dönemde.
Öyle.
Ülkenin de %90'ı cahil olduğu için alıyorlar işte. Öyle.
Kesin.
Yani.
Niye Ceren'i aldıramıyor şey?
Ben dedim ben de işte sen dedim madem siyasetle uğraşıyorsan dedim.
Bu kadar uğraşıyorsan ben bir şey.
Kızını dedim işe sok devlet işine dedim. Bu en garantisi bu. Laf mı şimdi bana dediği şey? Ceren şey yapmak istemiyor. Yani gücüm yok demiyor.
Evet. Ya ablam bu kadar komik ki.
Ver onu benim yan cebime koy yani.
Birinde
Ben dedim bak böyle madem güçlü ben çok işe aldım.
Oy.
Bak ben başhekimli olduğum dönemde ben çok insanları işe soktum. Torpil vardı o dönemlerde ben de soktum.
tabii canım torpil varsa yapacak.
Çok kişiden Allah razı olsun. Çok kişiden dua aldım.
Tabii ne kadar güzel bir şey.
Evet.
Birinde Arda'nın doğum doktoru var İzmir Karşıyaka'da. Hani belki bilirsin Özer Gürbüz. 7 tane çocuk sıraladı ya.
Ha.
7 yaşamadı gerçi. Ondan sonra Tayyip demiş bunu atın. AKP'den demiş adamı.
Niye?
Kötü bir reklam. 7 çocuk çıkıyor ama ölü. Yaşamadı.
Yaşamayı o Allah'ın işidir. Yaşamazsa yani.
İşte Tayyip kötü reklam olacağına demiş.
Allah onlara ömür vermemiş.
Çıkarın Özer Bey demiş. Neyse Özer Bey'e o zaman sık gidiyorduk bunun doğum için. Faruk Bey'le aramız iyidir. Halı sahaya falan gittik birkaç. Sen de AKP toplantılarına katılsana dedi birkaçına. İyi Özer Bey kırmayayım diye. Girdik şimdi. Avukat, mühendis, doktor, şu bu böyle meslek şeyi.
Kahveler nasıl olsun?
Gel gel.
Gel.
Geleceğim, kahve yapıp geliyorum.
Aa.
Evet.
Burada yapalım, ben yaparım ya.
Hayır, ben yaparım kendim. Nasıl? Orta.
Ben orta içerim.
Orta.
Orta orta tamam. Arda Bey siz içmiyorsunuz.
İçmiyor.
Ay benim bir arkadaşım oğlan. Kahve çay hastası 1,5 yaşında.
<laughs> Ondan sonra şeyi abla birkaç toplantıya katıldım işte.
Aklıma geliyor. E,
Konağı şu olsaydı, bu olsaydı falan. Ondan sonra dediler sen Karşıyaka Ali Ağa şey ol. Gizli sorumlusu. Ben bir gittim arabamla. Benden her şey yakıt makıt, yağma, şu bu. Bir oldu, iki oldu. Ali Ağa sorumlusu sensin Faruk Bey falan. Gazlıyorlar elimi. Ben sorumlu olsam ne olmasam. Baktım. Ah, iyi günler. <laughs> Bir daha da tövbe. Yani şunu demek istiyorum. Şey veriyorlar karşıya gizli sorumlusu. Olsam ne olmasam ne be. Gizli sorumlusu nedir ya? İşte öyle bir sıfat vererek daha çok çalıştıracaksın.
ay Allah.
Bunların da tek şey 3-4 bayanı. Bir otele götürüyorlar 3-4 gün. Yeme içme dahil. Orada 3-4 gün kalıyor bunlar. Oh! Ondan sonra ilk gibi çalışıyor burada. Kapı kapı.
Manyak.
Para falan kazanıyor mu? Veriyorlar mı para falan?
Enayilik bunun ki. İşte bilmem ne karşı gel şey başkanı. Gezi bilmem ne başkanı. Allah Allah. Ne sıfat. Çok büyük sıfat yani. Yani nedir ya?
Ay, şey, maşa. Maşa bunlar.
Öyle öyle ya.
Büyüklere şey maşa.
İşte diyorum 3-4 gün, bir hafta, 3-4 gün bir hafta değil. Bir otele götürüyorlar şeyli kaplıcaya, termal otel.
Hı.
3-4 gün kalıyor yeme içme her şey içinde. Sen ben ödüyoruz yani. Kim ödüyor onu?
Kim ödüyor o parayı?
Sen ben ödüyoruz.
Evet. Şey, işte ben de şeyle karşılaştım Urfa'da. Altındağ Belediyesi yapıyormuş. İhaleye çıkıyoruz diyor. Grup, 100 kişilik grup Urfa'ya getirmiş. Konya'ya götürüyoruz diyor. Bir Konya'ya giden bir daha gidemiyor diyor. Urfa'ya giden bir daha gidemiyor diyor.
Neden?
Herkesi götürüyorlar orada.
Ha, değişik insan.
Hepsi de kapalı işte. Urfa, Konya.
Ya belli.
Gidiyorlar. Altındağ Belediyesi yapıyor demek. Aa, neymiş ama.
Ya Gökçek nasıl alıyor Ankara'yı ya?
Ya bu seçimlerde de büyük ihtimalle hile vardı ya.
Vardı. 200 saatte tüm Türkiye açıklanır mı yani?
Hı?
200 saatte tüm Türkiye açıklandı.
Evet.
Olacak iş mi ya? 70 milyon. Hadi 20'sini at, 50 milyon. Hile var canım kesin.
Yok, bunları göndermek çok zor.
Bakma o Suriyelilere de kullandırıyor.
Dilim ya diyorum ya diyorum ben başıma gel ben diyorum işten çıktım diyorum.
Yani.
Ben başhekimdim. AKP'liler geldi. Benim neyi mi gördün sen? Benden dürüst adam mı var? Ben dinden, benim oğlum dinden soğudu ya. Abimin çocukları abim dinden soğuttular ya.
Ya bunlar sayesinde evet.
Herkese. Çünkü bu şekilde hareket edince insana bak ben başhekimdim, beni görevden aldılar.
Din iman diyor. Olacak iş mi ya?
Ben döndüm göreve. Baktım gene uğraşıyorlar. Siktir oldum gittim.
Yani.
Bu ha bana ben özel sektörde daha çok bana para veriyor. Ha başhekim değilim. Daha ben başhekimden zarar görmüşüm ya.
Yani.
Çünkü niye? Hep sana emrinde adam çalışıyor. Emretmeye alışıksın. Emir almaya başlıyorsun. Çok zor bu, o şeyden bu şeye geçmek. He.
Geçmek evet.
Yani onun için bir süre çok iş değiştirdim. Çünkü emir alamıyorum. Emir veriyorum. Sen özel sektör çok ters bir şey. Şimdi alıştım. Duymuyorum, etmiyorum.
En güzel.
Başkasının işinde çalışmak öyle bir şey yani.
Evet.
Ama bana da zorla kimse hiçbir şey yaptıramaz. Bu adama rapor ver, bilmem ne yap. Gelecek Suriyeli adam 40 yaşında yani nüfusa alınacak. Türkiye'de yaşamış da çocukları da var diyorsun yalancadan. Bunun bugüne kadar gelmiş de adamın kimliği yok. Onu adamı 65 yaş üstü göster.
Ha, şeyden faydalan.
Ben de dedim ki kemik yaşı istiyorum.
Öyle.
Adam 65 yaşında değil dedim. Kemik yaşı istiyorum deyince işler karışıyor.
Durdu yani.
Ondan sonra 50 lira 100 liraya para alıyor şey bizim merkez. Günde 50 kişi 100 kişi geliyor.
İyi para.
İyi para. Ondan sonra öbürkü de ona kartı çıkaran da bir aylık maaşlarını o alıyormuş, ilk maaşları.
Oh.
O da oradan avantajlı.
Herkes bir şey yapıyor.
Benim ne, ben niye yapayım bunu?
Yani.
Yani senin girdin var, onun girdisi var. Benim ne girdim? Ben de seninle çalışıyorum. Sen beni bunun için mi işe aldın yani?
<laughs> Hayret. Hayret ya.
İş bu. Ben dedim kemik yaşı isterim. Ben bunu kabul etmem deyince işten çıkmış işte.
İyi demiş. Yani.
Şimdi ben bunu yaşamışım. İçindeyim, inkar. Ya hayır yok diyor. Ya sen nereden biliyorsun?
Ya olmaz mı ya?
Gitti Temel gitti yaşadı diyor.
Niye getiriyor?
Temel'in çalıştığı yerle şimdiki yer zaman farklı. O zaman Suriyeli mi vardı?
20. Öyle.
Ya sonra o adam dedikleri gibi 65 yaşındaysa, bu ülkenin cumhuriyetine kayıtlı değilse, 65 yıldır da Türkiye'de anası babası yaşıyorduysa, bu adam bu millete ne yapmış ya?
Ne işi?
Askerlik bile yapmamış, vatan borcunu bile ödememiş yani.
Bak bunlar böyle bakıyor. Artık o gözlüğüyle.
Heh.
Böyle görüyor.
Vatan borcunu bile ödememiş. Niye ben buna kimlik vereyim, kazandırayım?
Yani. Yani. Öyle söylüyor.
Eğer dedikleri doğruysa.
Doğru.
Ama bütün olay ne biliyor musun? O 65 yaş parasını almak.
Evet.
Nüfusa geçiriyor o da onu, o da ondan oy alacak. Nüfusa geçiriyor.
Ya tabii canım danışma dövüş.
O da ondan oy alıyor işte. Ya şimdi Kürtler vardı orada. Erkekler diyordu ki Kürtler biz hepimiz BDP'liyiz diyorlardı. Hanımlara söz geçiririz. Niye? Şimdi bir adamın diyelim 9 kızı var, 2 oğlu var.
<laughs> Evet.
Tamam mı? 9 kız. Şimdi anaları dul oluyor genelde. Anamızın parası kesilir.
Bak.
Hep karılar diyordu AKP'ye veriyor, erkekler BDP'ye veriyor. Niye? Çünkü biz karıların analarına söz geçiremiyoruz.
<laughs>
Neymiş? Maaşı kesilecek anamızın.
Bak sen. <laughs>
<laughs> Onun için diyor karılar diyor onlara oy veriyorlar diyor. Ay ne kadar zahmet oldu ya.
Babam gel.
Ne güzel de yapmışsın.
Babam gel.
Ben de alıp geleceğim şimdi.
Yani AKP'ler öyle diyor, doğuda oy kazanıyor diyor.
5 dakika.
Anamızın, kızların, anamızın parası kesilmesin maaşı. Olay o.
Yani.
Çünkü olan çocuğu olsun diye bunlar habire doğuruyor. Kızlar fazla. Onun için kuma gidiyorlar.
Evet.
Evlenme şansı olmayanlar kuma gidiyor.
Çok şanssız ya kızlar.
Kız mesela 25-30 yaşına geldi mi evde kalmış görünüyorlar. Hep kızlar hep yaşlı evlenen kızlar. Hep kumalar yani.
Yani bir yerde parayla satılıyor gibi bir şey.
Yani ben artık şimdi davulun sesi uzaktan hoş gelir. Uzaktan değil, ben içlerini bizzat yaşadım.
Yani.
Bu kumalın neden olduğunu kadınlara sor. Kuma niçin gidiyorsun kumaya diyor. Yani benim diyor burada kadın sayısı fazla diyor.
Ha.
Yani kuma gitmesen ne olacak diyor. Çok kadın var diyor.
Vay. O yüzden kötü ya.
Kuma gitmesen diyor, üzerine evlen diyor, üzerine bu sefer kuma geliyor diyor.
Senin üstüne geliyor diyor.
Evet.
Yani.
Niye doğuruyorsun diyorum. Şey diyor, kuma getirip hocam ben doğurmazsam diyor.
Hayda.
Evet.
Her taraftan şeye sarmalanmış.
Evet. İşte okumadıkları için, cahil oldukları için, erkeğe tabi oldukları için yapıyorlar onu.
Tabi. Tabii.
Habire doğuruyor, habire doğuruyor. E dedim böyle daha özgürlüğünü kısıtlıyorsun. Eşinin yanında yer alsan üç çocukla. Senin böyle 10 çocukla tatile köyüne almazlar seni tatil. Batıya gelse ev vermez 10 çocuk diye.
Vermezler 10 çocuk.
Ben daha çocukluğumdan buraya gelen kiracı evimiz vardı. Gelen kiracıya kaç çocuğun var diye sorulurdu ya.
2-3 varsa anca.
Çok mu acı?
Evet.
Gel ablam.
Ha?
Ne yapıyorsun?
Ne yapayım? Et pişiriyorum. Etli pilav vereceğiz ya.
Nasıl yapıyorsun eti?
Şey o kavurma olmuş. Ben ısıtıyorum.
Hı.
Buzlu çözdüremiyorlar şimdi.